Turhan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Bizler de iyiyiz. Öncelikle Turhan Bey, bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz tekrar.
Büyük keyifti sizleri ziyaret etmek gerçekten.
<laughs>
Ben röportajıma öncelikle Turhan Bey'i tanıyarak başlamak istiyorum.
Eyvallah. Tabii ki.
Turhan Bey kimdir? Sektörle tanışmanız. Buyurun.
Tabii. Turhan Üçgül, Adana, 88 doğumluyum.
Evet.
Galatasaray Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Sonrasında Ar-Ge Mühendisliği yaptım. Kendi o şirketimiz, aile şirketimiz var. Üçgül İnşaat, Adana'da öncü firmadır.
Evet.
Buraya geldikten sonra şunu fark ettim. Adana'da
İhtiyaç mı vardı bu konsepte?
aynen var.
Açıklık vardı sanırım.
Çünkü insanların güvenebileceği emlakçı, gayrimenkul danışmanı sayısı çok azdı.
Evet.
Burada biz de o yüzden bir okul tarzında 100 metrekarelik eğitim salonumuz var. Sıfırdan gayrimenkul danışmanlığını öğretiyoruz ve eğitimler vererek bu sektöre hizmet ediyoruz.
Evet. Ne güzel. Algıları da kırmışsınız bölgede. Yani çalışmalarınızla, faaliyetlerinizle.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Tanıyalım peki neler yapıyoruz?
Bizler şöyle, tabii KLİKYA Gayrimenkul 2017 yılında kurduk.
Firmayı tanımak istiyorum. O 3 yıllık. Çok keyifli.
Aynen yeni ama 35 gayrimenkul danışmanıyla hızlı bir şekilde yol almış bir firma aslında.
Evet.
Alıcı danışmanlığı, satıcı danışmanlığı olarak farklı farklı bir uygulamalarımız var. Ne demek istiyorum? Siz bir satıcı olarak bize geldiğinizde biz size ekspertiz raporu çıkartıyoruz.
Yani
Hani siz evim benim 500 bin lira dediğiniz zaman biz kendimiz belediyede, tapuda hani bir evinizi araştırarak ondan sonra da fiyatını araştırıyoruz. O bölgede neleri satılmış, neleri satılamamış, emsal daireler, sizinle aynı özellik daireler. Bundan sonra size o raporumuzla beraber gelip 500 diyorsunuz ama 450 bin, 500 diyorsunuz ama 525 binden çıkabiliriz tarzında yol gösteriyoruz. Alıcı danışmanlığı olarak da ihtiyacınız ne? Ne istiyorsunuz?
tespit ediyorsunuz önce kişi ne istiyor?
Tabii. Aynen. Size bizim amacımız 10-20 daire gezdirmek değil. Ben size yarım saatimi ayırayım. Sizi çok iyi anlayayım. 3 tane daire göstereyim. Birisine size satayım. Hani sizle vaktimi burada geçireyim. Dolaşarak değil. Kapı kapı değil.
Hep çözüm odaklı yani. Bu konuda bize tavsiyeleriniz neler?
Aynen öyle.
Çünkü biz bu konuda çok bilinçsiz hareket edebiliyoruz. Uygun fiyat politikası böyle düşünüyoruz. Ya bu bizde bir algı. Bunu siz de yaşıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buradaki vereceğiniz tavsiyeler bizim için de önemli.
Evet.
Fikirlerinizi alalım mı?
Tabii ki şöyle, ya gerçekten yetki belgeli, mesleki yeterlilik belgesini almış, vergi levhalı emlakçılarla çalışmak lazım. Ve kendiniz hani satıcı sahibinden bulduğunuz evler bazen çok daha yüksek fiyatta oluyor. Hani siz diyorsunuz ki aa sahibinden alıyorum, emlakçı komisyonu yok. Çok daha üstüne paralar ödüyorsunuz aslında, farkında değilsiniz. O mülk sahibi emlakçılar çalışmıyor olabiliyor. O yüzden benim hani tavsiyem Genel olarak yani alıcılara tavsiyem şu olur. Güvendiği bir emlak firmasına gidip onlardan destek alsınlar. İskanda sorun var mı? Tapuda yani üzerinde haciz var mı? Şerh var mı?
Evet.
Belediyede emlak vergisi borcu var mı? Apartmanda aidat borcu var mı? Bunlar hep gayrimenkul danışmanı yapacağı şeyler. Bunları hani bir ücret ödenecek ama ileride daha fazla ücret ödememek için gayrimenkul danışmanlığı ücreti ödesinler ve bunlardan kurtulsunlar diyorum.
Yani sonradan çok ciddi sıkıntılar önümüze gelebilir yani.
Çok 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 çıkıyor.
Bunu birçok mağduriyetini yaşayan da var.
Var. Yani bazı hani müşteriler bizde zaten bundan dolayı geliyor. Hani ben böyle bir şey yaşadım, nasıl çözebilirim diye geliyor. Artık geçmiş olsun o noktadan sonra.
Yani yapacak bir şey kalmıyor.
Aynen. Ama onu yaşayanlar da ikinci de bize geliyor zaten.
Yani bu da keyif veriyordur size mutlaka.
Tabii, aynen.
İstikrarın sebeplerinizden biri bu sanırım. Uzun dönemdir yani ciddi bir istikrarınız var.
Bizim evet, teşekkür ederim. Biz burada güven odaklı bir iş yapıyoruz. Hani hem ekibimizde, tecrübeli ekibimizde hem müşterimize sağladığımız hizmetlerle güvenini sağlıyoruz. Hani o iş olur ya da olmaz, alıcı olarak gelir, beğenmez, bulamayız belki. Ama şunu biliyor ki ben Klikya Gayrimenkul'e gidersem güvenli bir şekilde doğru fiyata doğru bir ev alabilirim.
İnsan kazanmak.
Kesinlikle öyle.
Bunu söyleyebiliriz.
Çünkü o bir kerelik iş değil. Yani iş olarak da bakmak doğru değil aslında. İnsan kazanmak. Ama iş olarak baktığımızda bu iş yani bu sene almıyor. 3 sene sonra başka bir şey oluyor. 2 sene sonra oğlu kızı İstanbul'u kazanıyor. Bize İstanbul için, Bodrum için geliyor. Oradan yardımcı oluyoruz.
Çok seviyorsunuz mesleğinizi.
Evet.
Bence sizin başarınızın en büyük sırrı bu.
<laughs> Evet, doğru.
Yaşıyorsunuz yani. İnsanların mutluluğu bence sizi çok mutlu ediyordur.
Kesinlikle. Çok çok doğru bir yere geldiniz.
Ben bunu hissettim.
<laughs>
Röportajdan önce biraz sohbet ettim ben size. Çok keyif alıyorsunuzdur bu durumdan.
Aynen. Ya insanların hani o istedikleri eve kavuşturmak veya iş yeri hani sahibi olmak istiyordur yatırım amaçlı doğru bir yere hani kavuşturmak ve güvenli, risksiz bir şekilde ve onların hani o tapudaki sarılmalarımız hani helal olsun, hani hayırlı olsun derken sarılmalarımız çok değerli bizim için.
Evet. Farklı bir haz değil mi bu?
Kesinlikle aynen.
Yani bu gerçekten parayla pulla ölçülebilecek değerler değil bunlar.
Yok, yok değil. Aynen.
35 kişilik bir personel kadrosu dediniz.
Evet, doğru.
Ciddi bir istihdam sayısı.
Evet öyle. Burada çünkü biz sürekli eğitim veriyoruz. Hani 2 ayda bir, 3 ayda bir eğitimlerimizi açıyoruz. Eğitimlerimiz kendi iç eğitimlerimiz ama dışarıya da açık. Hani bu sektöre girmek isteyen herkese kapımızı açıyoruz ki ya insanlar bir yerde maaşı çalışmak yerine kendi parasını kazanabileceği, kendi saatini kendi belirleyeceği, hizmet vereceği, çalışacağı saati daha özgür bir ortamda daha yüksek paralar kazanabileceği bir ortam yaratıyoruz.
Ne güzel. Ne güzel. Bir pandemi süreci yaşıyoruz. Ben gerekli olan bütün tedbirlerinizi aldığınız için tebrik ediyorum sizi işletme olarak.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Hatırlatalım ekran başındaki izleyicilerimize, şu an röportajdayız diye maske yok.
Evet.
Beyefendi, ama normalde maskelerimiz sürekli.
Hep maskeliyiz.
Neler yaptık bu süreçte?
Biz daha ilk başta hemen dezenfeksiyon hani yaptık ofisimizde. 400 metrekare ofisimiz var. Dezenfektanlarımız olsun, maskelerimiz olsun, eldivenlerimiz olsun. Müşterilerimize giderken de hani bunları yanımıza götürüyoruz. Çünkü müşterilerimiz de tedirgin oluyor. 3D çekimler yapmaya başladık. 360 derece çekimler. Yani müşterinin evine gitmeden İnternetten önce 3D olarak gezdirip ondan sonrasında beğendiği durumda, gerekli durumda randevu alarak gitmeye başladık. 10 tane müşteri götürmek yerine 2 tane götürüp birisine vermek hani. O çünkü satıcının da endişesi oluyor.
İşine Evet.
Aynen.
Bölge olarak Adana'yla mı çalışıyorsunuz? Böyle çeşitli yerler var mı?
Adana fakat tügem üyesiyiz. Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği'nin Adana temsilcisiyim ben aynı zamanda.
Ne güzel. Bütün böyle gençlere de örnek olmuşsunuz. Çok keyifli gerçekten.
<laughs> Eyvallah.
Öncü olmuşsunuz. Çok önemli.
Teşekkürler.
Yani çok genç bir yaşta ciddi olaylar başarmışsınız.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Aynen. O yüzden hani Ankara, İstanbul, Bodrum, ya Türkiye'nin dört bir yanıyla işlem yapıyoruz.
Evet, ne güzel.
Karşılıklı olarak.
Hedeflediğiniz yerde misiniz peki? Yani bu 3 yıllık periyot böyle film şeridi gibi geçse istediklerinize ulaşabildiniz mi?
Evet.
Bundan sonraki hedef ve projelerde neler var?
Tabii ki. İlk seneler tabii kolay olmuyor. Kendinize anlatmak, danışmanlarımıza anlatmak çalıştığımız, beraber ortak çalıştığımız müşterimize anlatmak. Fakat işleri başardıkça insanlar kendileri gelmeye başlıyor bir yerden sonra. Hedeflediğimiz noktada mıyız? Gidiyoruz. Her gün geliştiriyoruz kendimizi. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Hani her noktada oldum dediğin zaman bittiğin noktadır. Biz o yüzden sürekli yeni ne yapabiliriz, ne öğrenebiliriz, ne sunabiliriz? Bunun peşindeyiz tabii ki, aynen.
Araştırıyorsunuz tabii.
Ama 2020 için söylersem pandemi süreciyle hedeflerimizi revize etmiştik.
Mutlaka.
Daha düşük rakamlara.
Evet.
Çok şükür üzerinde kapattık.
Tabii ne hedef bitecek ne hayal.
<laughs> Öyle kesinlikle.
Biterse biz de biteriz zaten.
Yok kesinlikle, kesinlikle.
Bitmemesi lazım.
Kesinlikle aynen.
Yani biz bu yolda başarılar dilerim sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Artık son sözlerinizi alalım mı? Buraya gelen misafirlerinize, ekran başındaki izleyicilerimize, tüm Türkiye aslında neler aktarmak istersiniz?
Hı hı.
Son sözler sizin, buyurun.
Tabii ki. Ben hani biraz önce söylediğim gibi yetkili, yeterlilik belgesi sahibi, vergi levhalı emlakçılarla çalışmasını, gayrimenkul danışmanlarıyla çalışmasını öneriyorum herkese. Orada vereceğiniz %2 artı KDV fazla gelebilir ama sonrasında yaşayacağınız mağduriyetler sizi daha çok üzer. Lütfen yetki belgeli gayrimenkul danışmanlarıyla görüşün.
O zaman biz de doğru adrese KLİKYA Gayrimenkul'e davet edelim.
Kesinlikle.
Çünkü burada gülümseme hizmet ediyor. Ben bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Eyvallah. <laughs>
En azından sizlerle bir tanışırlar, bir çay kahve içerler.
Kesinlikle çok mutlu oluruz.
Evet, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Turhan Bey. Çok büyük keyifti gerçekten.
Çok sağ olun.
Başarılarınız her zaman için daim olsun. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Teşekkürler, çok sağ olun. Sağ olun.